Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayrı bir videoyla karşılaşacağız arkadaşlar. Ben dedim ki bugün aşkın gözyaşı olur da aşk merdiveni olmaz mı dedim. Bu evde dedim aşk merdiveni yok. Hemen gittim köyde, köye gezmeye gitmiştim, orada gördüm. Kadında da iki çeşit aşk merdiveni varmış arkadaşlar. Biri böyle, biri böyle aşağısına sarkıyor bunun dalları. Onun için dedim bu aşk gözyaşıyla bu aşk merdivenini birleştirelim bari dedim. Ben böyle aslında iki tane saksıya diksem olur da artık evin önünde koyacak yer kalmadı arkadaşlar. Ben şöyle birleştirdim.
Aynen.
Toprağımız gene aynı. Sen de şeyleri varsa anlatır mısın kızım?
Tabii. Bugün aşk merdiveni çiçeği çoğaltma, bakımı ve budanması hakkında bilgi vereceğiz ama önce bir hikayesinden bahsedelim. Bunun hikayesi de varmış.
Evet anlat bakayım haydi.
Bir türlü gelişemeyen, yaprakları gün geçtikçe kuruyan, dökülen aşk merdiveni çiçeğine ne yapılırsa yapılsın çare bulamamışlar.
Allah Allah, niye ki kız?
Ardından bir gün onun yanına canlı mı canlı boyatmış güzel bir aşk merdiveni çiçeği koymuşlar.
Bak hikayesi de çok güzelmiş ha.
Bu yeni aşk merdiveni çiçeği büyüdükçe, kendini geliştirdikçe diğeri de aşka gelerek yeniden canlanmış, güzelleşmiş.
Bak.
Bu aşktan dolayı da bu çiçeğin adını aşk merdiveni koymuşlar.
Vallahi hikayesini çok beğendim.
Aynen. Yani diğer çiçek öbürünü hayata döndürmüş.
Gerçekten çok hoşuma gitti bunun hikayesi. Öbür çiçeklerden güzelmiş vallahi.
Evet. Bu arada çoğaltmasını da az önceki gibi şu köklerden ayırarak yapılıyor bu çiçeğin çoğaltılması.
Evet bu dallardan olmuyor. Arkadaşlar illaki kökten olacak. Onun için
Evet. Bakımı hakkında bilgiler vereyim. Buna ayrıca eğrelti otu da deniyor, biliyor muydun?
eğrelti otu.
Evet.
Allah Allah.
Yılın her dönemi yeşil olan bir bitki. Asitli toprakları seviyor. Yaz aylarında bolca sulamak istiyor. Yani haftada en az 2 kez sulamak gerekir bu çiçeği.
Arkadaşlar kusura bakmayın, şey yapacağım. Böyle mahallemin çocukları da evin önünden gelip geçiyor. Biliyorsunuz benim evin önünde biraz çiçek ekmek veya video çekmek çok zorlaştı gayrım.
Ama burası sokak sonuçta, olabilir Emoş'cum.
He. Evet. Bu da ayrı. Bunu ekiyorsun ya. Kameraman arkadaşım.
Eğiliyor galiba dalları aşağıya doğru.
Ha, bak görüyor musun?
Bak çok güzel oluyor.
Bunun cinsi de ayrı.
Sarkık bir şekilde bu da.
Evet bu dik çıkıyor yukarı doğru.
Bu sarkık.
Bu böyle sarkıyor aşağı.
Bu daha güzel aslında.
Evet çok hoşuma gidiyor bu benim.
Bunu sularken yapraklarına da su püskürtmek gerekiyormuş.
Allah Allah.
Evet.
Ben hortumuna tuttum mu?
Her yeri ıslanır zaten.
<laughs>
Güneşi seviyor fakat çok fazla güneşe maruz bırakmayarak aydınlık bir ortama koymak gerekiyor.
Ya tabi dedim ya, çiçeklerin hepsini arkadaşlar çok güneşe koymayacağız. Çok güneşe koyduk mu olmaz.
Aynen. Ayrıca bunu çok rüzgar gören bir yere de koymamak lazım.
Rüzgar aşırı görürse sararma oluyormuş.
Ama hikayesi çok hoşuma gitti.
Evet.
Gerçekten süper bir hikayesi varmış arkadaşlar.
Yılda bir kez Nisan ayında toprağını değiştirmek gerekiyormuş bunun.
Bu çoğalıyor, kök atıyor arkadaşlar.
Evet.
Dolu oluyor, dolu dolu.
Toprağını değişirken de saksısını bir büyük boy saksıya geçirmek gerekiyormuş.
Evet. Çünkü çok çok çoğalıyor. Hele bu komşumda köye gittiğimde komşumda gördüm arkadaşlar. Dağlar kadar olmuş da böyle böyle yüksek. He.
Aşk merdiveni çiçeğinin çoğaltması bitki köklerinden ayırarak oluyor. Çiçeğin köklerinden çıkıp uzayan ince dallarını, yani şurada nasıl göstereyim? Şunun gibi. Bunlar hep yeni bitkiler. Bunlardan dikerek çoğaltma yapılabiliyor.
Evet. Şöyle yakıştı değil mi?
Yakıştı. Neden eğilmedi bunlar?
Çok. O eğilir, eğilir.
Ben zorla eğilteceğim.
Eğilir şimdi yeni. Kız <laughs> Kız yeni ektim daha, dur iyice hemen de eğilmesin.
Yılın belirli günlerinde sararan ya da çürüyen yapraklarını makasla keserek budamak daha güzel gelişmesini sağlayacakmış.
Evet, yenisi çıkıyor ya kökten, onun için yeni yeni şeyler oluyor yani, güzel yeni dallar çıkıyor.
Evet. Aşk merdiveni çiçeğimizi böyle çoğalttık.
Çok hoş oluyor.
Çok da güzel oldu.
Evet, şimdi can suyunu vermemiz lazım.
Köklerinden ayırarak çoğalttık.
Olmazsa olmaz can suyu arkadaşlar. Verelim mi can suyunu da?
Verelim top. Bak, sulamada önemli nokta neymiş biliyor musun?
Hı.
Her yere eşit ve günün aynı saatlerinde sulamak gerekiyormuş.
Nasıl yani?
Ya bugün diyelim ki öğleden sonra suladın ya. Bir sonraki sulamayı 3 gün sonra yine öğleden sonra yapman gerekiyor.
Evet, onu da belirtelim, doğru. Ben çiçekleri gece suluyorum arkadaşlar. Hayatta ben sabahleyin çiçek sulamam hiç. Çünkü Mersin çok sıcak olduğu için su gitmez.
Su hemen gider.
Güneş vurduğu zaman kaynar su toprağın içinde.
Ha.
Çok sıcak olur, kökleri falan yakar.
Zarar verir diyorsun.
Onun için ben gece veya akşam suluyorum. Hortumu takıyorum hepsini. Bir de kafalarını, gözlerini, ellerini, yüzlerini de yıkıyorum arkadaşlar.
İyi.
Mis gibi keleş oluyor.
Keleş.
<laughs> Evet. Bunun da verdim can suyunu da bunun.
Can suyunu da veriyoruz. Az olmadı mı?
Az oldu da şu masa batmasın diye aşağı indirip tekrar vereceğim.
Bu arada bunları altında kap olan bir saksıya dikip o fazla suyunu da dökmek gerekiyormuş.
Ya arkadaşlar şimdi ben zaten fazla suyunu geri dökeceğim diye hepsiyle sık sık uğraşamam. Çiçeklerim çok çünkü hangi biriyle uğraşayım? 2 tane torun var. Ben hastayım. Bir de çiçeklerin altıyla üstüyle uğraşırsam ben hapı yuttum vallahi.
Aynen. Emoş hangi biriyle uğraşsın değil mi?
Gerçekten zaten bunu böyle koydum, su akıp gidiyor. Tekrar dökmeme gerek yok.
Evet.
Aşk merdiveni çiçeğimizi çoğalttık. Bakımından bahsettik. Hikayesini de anlattık.
Evet.
İnşallah güzel yeni bir çiçeğe kavuştun.
Evet, çok güzel oldu. Çünkü evimde değişiklik istiyorum. Değişik ayrı ayrı çiçekler istiyorum. Bir de şöyle
Sana hep şeyi soruyorlar, mum çiçeği. Bak bir ondan bulamadık.
mum çiçeğin arkadaşlar, köyde bir arkadaşım bana söz dikeceğim dedi. Eğer o köye gidersek kadın bana ekecekti. Hem getireceğim hem de onun yazın çiçeğini çekeceğim. Hani Çavak köyünde şey yapmıştık ya. Bir kadının evinde görmüştük ya ona, hani evimize de misafirler geldiler. Tamam ekeceğim sana demişti kadın.
Hiç hatırlamıyorum. Güzel bir çiçek mi?
Aa, hem de ne. Sana mum çiçeğinin hep çiçeğini internetten göstereyim. İstersen. Çok harika.
Şimdi ne dikiyoruz?
Ya şimdi de şöyle bir ayrı ayrı dikmeme, video yapmama gerek yok. Geçenlerde arkadaşlar böyle küçük begonyalarım vardı. Diktiydim. Olmadı. Şimdi komşumdan bir daha istedim. Eskiden çoktu bunlardan bende ama niye olmuyor ben onu da çözmüş değilim.
Farklı bir begonyaymış o da.
Evet, bu farklı bir şey.
Yumrulu begonya diye yazıyordu. Acaba o tarzdan mı? Bak.
Yok, bu yumrulu begonya değil bu. Bu ayrı bir şey. Bundan eskiden benim çok olurdu da. Hatta bunun şeyi gene benden. Komşum benden almıştı.
He.
Benimki kurudu, onlarınki oldu. Bunu da böyle bir saksıya gene dikivereceğim. Olursa olur, olmazsa olmaz, bakalım hayırlı.
Olur ya. Toprağı gördüğü zaman hepsi gelişiyor.
Ya tutmadı işte, orada yaptım ama tutmadı nedense.
Bence o saksı mesela çok büyük işte. O yüzden olabilir.
Yok. Ondan olmadı. Belki komşum balkon yıkamış.
He.
Yukarıdan da tazikli su inince, köpüklü sağda inince kökleri ezmiş galiba.
Köpüklü.
Bence ondan tutmamış. Ben ona buluyorum kabahati.
Olabilir.
Buna az toprak daha getiririm biraz sonra. Yeterli de olabilir yani.
Su dökecek misin?
Evet, buna da dökelim. Evet. Bu da böyle arkadaşlar oldu. Bunlar da
Begonyayı güneş gören bir yere mi koyacağız?
yok. Bunların kökleri tutasaya kadar arkadaşlar, her zaman dediğim gibi çiçekler, ektiğimiz çiçeklerin kökleri tutasaya kadar asla güneşe koymayın. Çünkü
Ama şunlara aydınlık bir yer gerekiyor. Nereye koymayı düşünüyorsun?
evin önü zaten aydınlık maşallah bizim. Her yerden güneş görüyor, her yerden gölge.
Aşırı güneş görmeyecek.
He?
Aşırı güneş görmeyecek.
İşte pek görmezler, ben öyle gölgelere koyuyorum. Onun için şöyle yine şu oralara koyayım ben bunları. Şöyle şuralarda güneş görmüyor. Önünü güneşin kapatıyoruz. Şöyle.
Buraya koydum. Şuraya da koyabiliriz. Şu piriketlerin olduğu yere.
Orada güneş görebilir de şöyle gizliyorum ben, saklıyorum. Şöyle.
Birkaç gün burada dursun bakalım.
Evet evet, tabii ki oradan çıkaracağım. Başka yere kaldıracağım. Allah izin verirse. Biraz su da burada dökeyim. Şöyle.
Aynen.
Müthiş oldu bahçem.
Aşk merdiveni çiçeğimiz dikildi.
Yani işte ama hikayesi gerçekten çok hoşuma gitti.
Hikayesini de anlattık.
Bilmiyordum. Gerçekten çok hoşuma gitti hikayesi. Ne güzel de anlatmışlar ya.
Bunlar da birbirine bakarak inşallah güzelce gelişir.
İnşallah. Ayrı ayrı cinsleri çünkü. Ha, tamam. Bugünkü programımız da bu kadar arkadaşlar.
Program.
<laughs>
<laughs> Ne programı kız?
Aman çiçek ekimi diyeceğim işte. Program çıktı ağzımdan. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Teşekkür ederiz.
İnşallah başarılı, faydalı bir şey olmuşuzdur arkadaşlar size karşılık. Size hep faydalı olmayı istiyorum arkadaşlar. Çiçek ekmeyen arkadaşlar eksin diye. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Bu çocukların sesinden dolayı da özür diliyorum arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Hepinizi öpüyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın. Bay bay.